Merhabalar Münevver Hocam. Yine bir görüşmedeyiz sizinle.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, size böyle ara ara küçük sohbetler yapmak elbette bizi de geliştiriyor. Bu bağlamda teşekkür ederim bu sohbetler için.
İyiyim.
Bugünkü konumuz koçlukta güçlü sorular.
Evet.
Ee, bunun üzerine sizle görüşmüştük zaten. Neler söylemek istersiniz koçluktaki güçlü sorular hakkında?
Teşekkür ederim. Öncelikle Koçların Mekanı'na herkese hoş geldiniz diyelim.
Evet.
Kanalımıza abone olsunlar, takip etsinler. Çünkü biz koçlar olarak alanlarında bilgi sahibi birçok insanı ağırlıyoruz ve aynı zamanda da koçla destek olacak, farkındalıklar yaratacak programlar yapmaya çalışıyoruz. Bu da onlardan biri. Gerçekten koçlukta güçlü sorular olmazsa olmaz. Güçlü soru ne demek yani? Ne anlıyoruz böyle işte kasları güçlendirilmiş bir soru mu? Hayır, bazen sadece bir nasıl yani dediğinizde bile orada eğer danışanınız bir derinleşiyorsa, değil mi? Orada bir farkındalığa geliyorsa, ha diyorsun tamam, burada bir aha anı yaşıyor müşteri ve tamam burada güzel bir şey yaptım ben diyebiliyorsun. Kısaca güçlü soru dediğimizde önemli olan şeyin danışan için önemli olan konular hakkında düşüncelerinin kalitesini ve yönünü olumlu bir şekilde etkileyecek sorulara güçlü sorular diyoruz aslında. Biz bir soru sorduğumuzda eğer danışan olumlu yönde bir ilerleme kaydetmeye başladıysa ya da işte yönünü belirlemeye başladıysa, orada bir hareket adımlarını planlamaya başladıysa işte orada tamam güçlü bir soru sorulmuş diye anlayabiliyoruz. Sen ne diyorsun?
Aslında çok güzel bir giriş yaptın. Teşekkür ederim. Koç demek zaten güçlü soruları soran, müşteriye alan açan, yani bir diğer deyişle danışana alan sağlayan kişi demektir kabaca. Ve ben müşterinin kendini keşfetmesini sağlayacak sorular diye değerlendiriyorum bu güçlü soruları. İlk başta aklına gelen şey budur. Çünkü bu koçlukta bir yolculuk, keşfetme yolculuğu. Hem kişinin kendisini keşfetmesi hem de koçun ona eşlik etmesi güçlü sorulardan kaynaklanıyor aslında. İşin özü ne kadar iyi bir koç olduğunuzda değil diye düşünüyorum nacizane. Ne kadar güçlü soru sorabildiğinizdedir diye ben bunu deneyimlediğim için kendi deneyimlerimden de söyleyebilirim. Müşterinin aslında kendisini bulmasına alan sağlıyor. Kendisini keşfetmesine alan sağlıyor. Ve müşterinin ulaşmak istediği hedefleri, gitmek istediği, netleşmek istediği yerleri netleştiren sorulardır güçlü sorular özetle. Bu bağlamda bence gerçekten çok kıymetli. Ve üç temel özelliği var diye kısaca böyle hani bahsetmek istiyorum bunlardan. Güçlü sorular ileriye götüren sorulardır. Yargılayıcı olmayan sorulardır. Bunun altını çizmek isterim gerçekten. Koçun yargısı ya da bir başkasının yargısını içermemesi çok kıymetli. Ve çözüm odaklı olan sorulardır diye kabaca özetleyebilirim. Peki çözüm odaklı sorular nasıl sorulur diye sorsam sana Münevver Hocam, ne dersin?
Vallahi çok güzel bir soru, güçlü bir soru olur. Şöyle söyleyeyim, şimdi kaçamak cevaplara ve kafa karışıklığına son verici, kışkırtıcı sorgulardır diyebilirim.
<laughs>
Mesela senin de şimdi sorun öyle oldu. Ee, yani <laughs> Ay.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Yani neymiş, tekrar toplayayım orayı. Güçlü sorular, kaçamak cevaplara ve kafa karışıklığına son veren kışkırtıcı sorgulardır. Hani Einstein'ın bir sözü var, sen de bilirsin.
Kesin.
Bir sorun onun üretildiği andaki zihin düzeyinde kalınarak çözülemez diyor.
Harika.
Yani işte tam bu noktada aslında koç güçlü sorularıyla danışanını sorunun olduğu zihin yapısından bir üst yapıya davet eder ve o noktada danışanın kendi çözümlerini bulmasını seyrederler. Yani bizim için en güzel anlardan biri herhalde burası. Çünkü danışan orada aha anını yaşarken bizim de orada onun o farkındalığa geliyor oluşunu izleme halimiz çok keyifli diye düşünüyorum.
Gerçekten burası çok keyifli. Ben de inanılmaz böyle haz duyuyorum böyle anlarda. Tamam yakaladı yürü diyorum içimden, dışımdan tabii evet evet <laughs> bu şekilde. Yargısız alanda kalabilmek adına ama içimde o coşkuyu ben hissediyorum bir kere bir koç olarak. Bu yüzden çok kıymetli bence.
Yani neymiş?
Evet, düşünüyorum.
O zihnin ürettiği yapıdan bir üst seviyeye çıkaracak o zaman danışanı güçlü sorular.
Kesinlikle. Bir de yani aslında içsel olarak kişiyi destekleyen sorular, değerlendirmesine yardımcı olacak olan sorular diye düşünüyorum. Koç burada aslında kişiye gerçekten bir alan tanıyor. Nerede, nasıl, nerede soruları gibi mesela atıyorum. Mesela bu sana ne hissettirdi, ne soruları? Ama neden dediğin anda kişiyi orada bir çıkmaza ve senin az önce söylediğin gibi kısıtlayıcı bir alana sokmuş olursun. Ama bu sana ne hissettirdi dediğin anda kişi orada bir farkındalık yaşar. Atıyorum belki üzgün hissetti, belki çaresiz hissetti. Peki bunun için ne yapabilirsin dediğinde yine ne sorularıyla bunu destekleyebilirsin. Yani kişi aslında hazır reçete yazmak yerine kendi sorularımızla kendi gerçekliğini bulmasına yardımcı oluyoruz da diyebiliriz bir diğer deyişle.
Yani aslında senin de söylediğin gibi demek ki güçlü sorular ne, nasıl, nedenle başlar.
Nerede gibi, evet.
Hı. Altta yatan sorunları ve motivasyonları anlamaya odaklanır. Yani açık uçlu sorular dediğimiz sorulardır.
Hı hı.
Evet, hayır diyecek kapalı uçlu sorular değildir. Yani orada bir tıkanmaya, duvara sebep olacak soru sormak yerine orada bir kanal açmak, orada bir farkındalığa ulaşmasını sağlayacak, orada derinleşmesini sağlayacak sorulardır diyebiliriz güçlü sorular için genel olarak.
Kesinlikle. Müşteriyi aslında doğrudan harekete geçirecek sorulardır. Bazen şöyle de anlaşılıyor. Hani bunu da belirtmek istiyorum bir koç olarak. Geçmişe götüren sorular sorulur mu? Hayır, elbette sorulmaz. Çünkü o bizim alanımız değil. O birazcık daha psikanalitik alanlara giriyor. Ve burada şunu yapabiliriz. Kişinin geçmişe gitmesini sağlamadan sadece şu anda ne yaşıyor? Tecrübe ettiği durum şu anda ne? Aslında mevcut durum üzerinden, yani hedefleri üzerinden sorulan sorulardır. Ama mesela illa geçmişte kaynaklı olacak soru soracaksan bu sana ne hissettirdi? Ya da bu deneyim senin için nasıldı? Ya da yine geçmişte bir başarısı vardır kişinin. Siz onu hatırlatma ihtiyacı hissedersiniz motivasyon amaçlı. Daha önce bu durumlarla nasıl başa çıktın gibi mesela. Kısa bir geçmiş yolculuk olabilir ama burada kişinin direkt geçmiş yaşamını deşifre etme gibi sorularla zaten güçlü sorular değil. Sizin de söylediğiniz gibi kısıtlayıcı ve alan daraltıcı sorulardır diye görüyorum. Bu bağlamda bunu da belirtmek istedim sevgili hocam.
Teşekkür ederim. Güzel bir yere nokta bastın. Geçmişe Gitmemiz gerekiyorsa da eğer gittiğimiz yerde şimdisi için kullanabilecek oradaki güçlü özelliğin neydi, onu al gel şimdi de kullan gibi daha pozitif bir yerden derinleşme sağlanabilir.
Hı.
Bu tür sorgulamalar daha derin düşünmeyi teşvik eder ve danışanda da daha anlamlı içgörüler edinmesini sağlar. Ve sürekli iyileşmeye ve gelişme kültürünü teşvik eder. De, der ki mesela işte ben o sorunun içinden hangi güçlü yönümle çıkmıştım? Ha şimdi o güçlü yönümü getireyim, buradaki soruna da apply yapayım.
Hı hı.
Aynı gücümü burada da kullanayım der ve bu gerçekten gelişme kültürü ve iyileşme kültürünü benimsememize danışanın da bizim de karşılıklı, e, fayda sağlar.
Kesinlikle. Bu da bir alan açıcı sorulardandır aslında. Bununla birlikte aslında koç yalnızca müşteriye güçlü soru sorduğunda değil, genel anlamda akışın, koçluk görüşmesinin ya da bir diğer de işte seansın akışını da belirleyici sorular sorar. Bunlara mesela örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Yararlı sorular ve yararsız sorular diye ikiye ayıracağım ben yine müsaadenle hocam. E, yararlı soru mesela nedir? E, yapıcı düşünmeyi sağlatır kişide. Yapıcı düşünür, olumlu düşünür, pozitif düşünür. Yararsız sorularda kişiyi daha çok böyle saklı gizli cevapları az önce bahsettiğimiz gibi iter ve bir diğer yandan da kişiyi çaresiz ve savunmasız bırakır. Yani öyle soru sorduğunuzda kişi kaçamak cevaplarla kendini hatta suçlanmış bile hissedebilir diyebilirim. Bu bağlamda yararsız sorulardan ziyade kişinin akışı ne, hedefi ne, nereye varmak istiyor, bu görüşmede neyle ayrılmak istiyor? Hani hep deriz ya, bu görüşmeden cebinde neyle ayrılıyorsun, heybende neyle ayrılıyorsun gibi sorular da aslında güçlü sorulardır. Yani kişiyi mutlaka bir farkındalıkla uğurlayacağız ama o farkındalıklarını yine biz değil, kendi keşfetmesini sağlayacak sorularla sorabiliriz. Bu bağlamda yararlı sorulara çok güzel örnektir diye düşünüyorum.
Yararlı soru diye hani çerçevelediğin için o bağlamda şunu söyleyeyim. Zorlukları çözmek için, yani yararlı hep de pozitif gibi değil ama oradaki zorluğu çözmek için aslında danışana eleştirel düşünme kabiliyeti kazandırmak.
Hı hı.
Yani orada onu teşvik etmek.
Hı hı.
Koçun danışanı eleştirmesi değil de danışanın kendisini, bir önceki halini, olayını, durumunu, düşüncesini, duygusunu eleştirerek bakma.
Hı hı.
Yani dediğimiz gibi tekrar onu bir gözlemci zihniyetine çıkarma. Oradan o olaya bakması, oradaki olayın fayda ve zararlarını direkt kendisinin fark etmesi tabii ki güçlü soruların bağlamı altında konuşabileceğimiz durumlar.
Şunu da söylemek isterim, az önce açtım pencereden yine çok güzel aklıma geldi. Bak anlık da geliyor, <laughs> bazen akıştan da geliyor. Yararlı sorulardan aslında bazen olumsuz sorular da sorulabiliyor. Bu konuda teşekkür ederim gerçekten de. Mesela şöyle, karşı çıkma sorusu diyoruz buna koçlukta da. Gerçekten bu senin için böyle mi? Bunu gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Aslında bir bakıma böyle hodri meydan sorusu diyorum ben bu sorulara. Tabii nacizane kendi yorumum.
Ve meydan okuyan sorular diyorum. Yani bunun böyle olma- olduğunu gerçekten düşünüyor musun? Dediğimde kişi belki de bir yorum var orada. O yorumunu kendince hani e, kaçınmak, böyle kendini korumak için kendini ertelemek de olabilir. Bir yerlerde bir şeye tutunmuştur kişi. Yani acı bedene de tutunmuş olabilir. Kendi duygularına, düşüncelerine. Orada onu gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Mesela diyor ki işte insanlar güvenilmezdir. İnsanlara güvenemiyorum. Gerçekten bütün insanlar mı güvenilmezdir dediğin anda orada bir düşünüyor. Ben mesela bunu da bir yararlı soru ve güçlü soru olarak değerlendiriyorum. Ya aslında evet, herkes güvenilmez değil. Hemen o kendi yargısından kendisiyle düşüyor. Ben orada diyemem ki bütün insanlar güvenilmez ne demek desem bu ona bir birazcık kısıtlayıcı bir soru olur ama gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Bütün insanlar mı senin için böyle güvenilmez çerçevede dediğinde orada kişi bir hemen farkındalık aslında evet ya bütün insanlar öyle değil gibi bir varsayıma düşebiliyor. Bu bağlamda bunu da kıymetli buluyorum. Yani hodri meydan soruları, meydan okuyan sorular <laughs> bence bu konuda koçun gerektiği yerde ama her seferinde değil de gerektiği yerde danışana bunu böyle bir hatırlatması gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel bir nokta. Dediğin gibi orada meydan okumak dediğin şey de yani işte kılıçlarımı kışandım sana bir meydan okuyorum gibi değil.
<chuckles>
Ee, orada koç o kadar demek ki kendini geliştirmiş ki derin dinlemede danışanından o çelişkiyi duyabiliyor ve o çelişkiyi ona geri yansıtıyor.
Hı hı.
Aslında orada meydan okuma dediğin şey o çelişkiyi ona yansıtmaktır.
Evet, kesinlikle.
Ee, bu da bir tekniktir zaten. Güçlü soru teknikleri altındadır. Buna paraphrase denir İngilizce. Türkçe'de de parafrazlama deniyor. Yani ne yapıyoruz burada? Yeni olan koçlara da bir örnek olsun ya da kendini iletişimde geliştirmek isteyen insanlara bunu söyleyelim. Parafrazlama nedir? Danışandan duyduğunuz şeyleri uzun uzun anlatıyor ya, sizin ona tekrar sözlü bir şekilde o kelimeleri ama daha anlamlı hale getirerek, daha da kısaltarak, basitleştirerek, netleştirerek ona geri yansıtmanızdır. Burada da derin dinlemeyi, anlamayı ve orada farkındalığı kendi cümleleriyle, tekrar kendi kulağından ama daha farklı bir şekilde bir tonda girdiğinde işte o parafrazlama tam bir meydan okumaya dönüyor.
Kesinlikle. Hatta ben bazen
Orada da danışan irkiliyor yani. Ne oldu ya gibisi ilişkiyi fark ettiğinde.
<chuckles>
Hı hı.
Evet, hatta ben bazen şöyle yapıyorum. Senden şunları şunları duydum. Doğru mu anladım? Bunları bunları mı demek istedin? Doğru mu anladım diye bir de hemen bir soru ekliyorum ki kendi yorumum olmasın ve karşıdaki kişi de şey diyor. Evet aslında böyle demişim galiba. Doğru anlamışsınız. Ben bunu demek istememiştim ama deyip hemen böyle bir küçük de olsa savunmaya geçiyor ve yine hemen kendisini toparlayıp yine akışa bağlı olacak şekilde şey yapıyor. Hani ilerliyor. Yani aslında senin de söylediğin gibi geri yansıtma tekniği de çok güzel bir teknik. Peki bu nasıl oluyor? Güçlü sorularla açığa çıkıyor. Her şeyi de şöyle alıntılayamayız. Senden şunları şunları duydum. Bu ne demektir? Demek yerine senin de söylediğin gibi oradan geri yansıtıcı bir ifadeyle kişiye bunu sorduğunda e, basit de olsa belki bu ne demek demek bile bir güçlü soru aslında. Yani kişiye geri yansıtıyorsun ve tutuyorsun. Bu senin için ne demek?
Hı hı.
Yani böyle de özetleyebilirim.
Çok güzel söyledin. Biz koçlar olarak güçlü soru sormanın aslında altında yatan en kıymetli yetkinlikler nedir desek merak, işte cesaret, oradaki o yansıtmayı yapma cesareti göstermek. Ama bu yansıtmayı yaparken de şefkat duygumuzdan hiçbir zaman vazgeçmemek, bizi koçluğumuzu ve orada güçlü soru fark etme ve yansıtma yeteneklerimizi geliştirir diye düşünüyorum.
Çok haklısın. Bunu da gerçekten teşekkür ederim. Çok kıymetli buluyorum. Şefkatle, kibarla, nezaketle böyle özellikle nezaketçi bir yaklaşımla naif bir şekilde kişiyi kendi gerçeklerine yüzleştirirken orada aslında nezaketimizle eşlik ediyoruz kişiye. Koçluk hep bir eşlik etme, bir yolculuk diye tanımlıyoruz ya. Burada da gerçekten kişiye nezaketimizle eşlik ettiğimizde kişi orada olumsuz bir şey bile hissetse onu aslında olumluya dönüştürme cesaretini de buluyor bu, bu alanda. Höt höt bir koç olduğunuzda ya da hani böyle bir koçluk yoktur ama nacizane höt höt sorularla ilerlediğinizde inanın kişi de irkiliyor ve cevap verecekse de vermiyor ama siz nazikçe burada bunları sizden şunları duydum, bu sizin için ne demek dediğinizde kişi şöyle bir geriye çekiliyor. Ben bunu hiç böyle düşünmemiştim. Bir düşüneyim diyor. Ben hemen diyorum ki derin bir nefes alın, vaktiniz var, düşünün. Hazır olduğunuzda benimle paylaşabilirsiniz dediğimde yine ona bir alan açmış oluyorum ve kişi teşekkür ederek düşündüm ve şunları şunları fark ettim diye bu şekilde ilerliyor. Burada bir parantez daha açabilirim hocam. E, metafor tekniği de aslında burada kullanılan tekniklerden birisi. Mesela bu bir şeye benzeseydi senin için ne olurdu? Atıyorum kişi bir konuda güçlükten bahsediyor. Bir danışanı bir gün şey dedi. Yaşadığı iş yerinde yaşadığı bir güçlükten bahsediyordu. Ben de ona şunu sordum. Bir noktada seans da tıkandı, kişi de tıkandı, ben de tıkandım. Ve hemen aklıma şu geldi. E, dedim ki peki bu bana anlattıklarından, yaşadıklarından yola çıkarak bu yaşadığın his bir şeye benzese ne olurdu dediğimde şöyle bir düşündü, geriye attı kendini ve dedi ki gözlerimi kapatabilir miyim? Elbette kata- kapatabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan dedim. Derin bir nefes aldırdım kişiye ve şunu söyledi. Önümde bir çit görüyorum ve o çitlerden atlayamayan bir koyun gibi hissediyorum dedi. Aynen bu ifadeyle. O kadar böyle sonra gülmeye başladık ikimiz de. Çünkü o da gülmeye başladı. Peki dedim o koyun oradan nasıl atlar? Şöyle söyledi. Aslında tek yapmam gereken şey patronumla bir görüşme ayarlamak. Ancak o çitlerden o şekilde atlayabilirim. Peki bu görüşmeyi ne zaman yapmak istersin diye hemen bir güçlü soru daha sordum. Ne zaman sorusuyla en yakın tarihte. İşimi yine sağlam aldım. En yakın tarih senin için nedir dedim. Ve onu da gününü aldım. Gününü saatini alarak böyle alttan sağlamlaştıra sağlamlaştıra bir de çapa attım. Bunu gerçekten yapmak istiyor musun? Bunu yapmalı mısın? Bunu yapacak mısın diye üç evet sorusuyla da bunu bağladım. Ve kişi şey dedi, hemen çıkınca gidiyorum.
<laughs> Ertesi günü bile beklemedi. O kadar da rahat oldu ki sonra dedim ki bana bunu haber vermek ister misin? Bak bu da bir güçlü soru. Evet dedi, size WhatsApp yoluyla haber vereceğim. Harikasın, tebrik ederim dedim. Ve yine hani bu şekilde bir akış da aslında gittin. Yani baktığınızda mesela tıkanabiliriz, insanız hepimiz. Koç demek o böyle her şeyi bilgece işte aklına devamlı güçlü sorunlar gelen insanız sonuçta. Böyle bir mekanizma değiliz. Hemen orada bir metafor tekniği bir şey. Bu sana nasıl hissettirdi? Bu sana nasıl bir duygu olarak karşına çıktı dediğinizde yine kişi düşünmeye teşvik edici bir soruyla kendine geliyor ve o cevapları içinde görüyor. Yani bu şekilde de söyleyebilirim.
Harikasın. Yani bu vaka örneğinde de gördüğümüz üzere danışan netliğe gelmiş. Sonra eylemi planlamış ve hayatı için tekrar bir keşfe dalmış.
Aynen.
Yani güçlü sorular dediğimiz şey, dediğin gibi öyle yazılı kanunu kitabı olmayan, e, ama aslında derin dinlemeyle ortaya çıkan, değil mi?
Evet. Evet.
Oradaki derin bir dinleme ve anlayışla ortaya çıkan sorulara biz güçlü sorular diyoruz.
Hı hı. Bu şekilde söyleyebilirim ben de. Gerçekten yani koçlukta bence iyi bir koç olmak istiyorum diye çok soru alıyorum bu aralar ben de. Bunu da paylaşmak isterim. Nasıl iyi bir koç olabilirim? Ben şunu diyorum. Ne kadar iyi dinlerseniz, senin de söylediğin gibi o kadar iyi bir koç olursunuz. Önce dinlemek. Bunun için hatta bize ilk verilen ödevlerden biri şuydu, e, eğitim aldığım kurumlardaki hocalardan: sus orucu. Bu bana çok zor gelmişti. İlk bir hafta dediler ki zorunlu kalmadığın sürece asla kendinle ilgili bir şey söyleme. Sana bir şey sorulursa cevap ver. Ve evdekiler dahil et-, etrafındaki herkesle belli bir cevap ve konuşma aracılığıyla konuş. Kullandığın kelimelerde benle başlayan kelimeler kullanma. Ben dilinden sen diline geçtiğin zaman iyi bir koç olursun demişlerdi. O kadar zorlandım ki <laughs> ben demeden konuşmaktan. Ne kadar alışmışız aslında. Ben, ben, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım, ben buraya gittim. Hani bir bağlamda aslında bize iyi bir dinleyici olmak için ben demeden karşıdaki kişi ne demek istiyor? Bana ne anlatıyor? İfadelerindeki, mimiklerindeki şeyler neler? Bunları kavradığınızda güçlü soru ot-, otomatik olarak çıkıyor zaten. Ekstra bir çabaya girmenize gerek kalmıyor. Bir gün şunu da yaşadım. Bunu da paylaşmak isterim. Bir danışanım vardı ve o kadar böyle içine kapanık ki Allah'ım dedim ne soracağım şimdi? Nasıl ilerlemiyor bir türlü? Ve hani daha ikinci görüşmemiz falan. Ben diyorum ki eyvah yandık şimdi bir de ilk pratiklerimden. <laughs> Dedim ki hadi bakalım Nursal. <laughs> Yandık, ilerletemiyorsun seansı, ne yapacağım ne edeceğim derken ona şunu sordum. E, bak yine bir güçlü soru olarak bunu da hani altını çizerek söylüyorum. Peki sen nasılsın dedim. Bak nasılsın direkt. Önce hani konuya giremiyor, şey yapamıyor. Nasıl hissediyorsun? Önce dedi ki iyiyim. Ama böyle iyiyim derken de şöyle bak bu şekilde hiç abart.
İyiyim. Sonra hemen bir oradan geri yansıtma yaptım. Dedim ki iyi olduğunu söylüyorsun. Yine elim bir şekilde burada. Onu da beden dilini yansıtacağım ya. İyi olduğunu söylüyorsun ama senden de şunları şunları gözlem. Başın hafif öne eğik. Ses tonun birazcık daha alçak. Gerçekten iyi olduğunu düşünüyor musun? Ve şöyle kaldı. Bir dikleşti falan. Evet dedi, aslında çok kötüyüm ya. <laughs> Hani bu şekilde bir tamam dedik. İyi olmak için neye ihtiyacın var? Ben dedi bir beş dakika sonra başlayabilir miyiz tekrardan dedi. Bir tamam dedim, sen birkaç bardak su iç. Kendine gel. Hazır olduğunda tekrar aynı şekilde görüşürüz. Ve on dakika sonra geldiğinde o kadar rahatlamış, o kadar hazırdı ki. Ondan sonra o görüşme şakır şakır aktı. Yani aslında koçlukta hemen böyle oturduk karşı kişiyle evet gündeminle, hedefinle demek yerine gerçekten o kişi nasıl o anda? İyi bir gözlem de gerekiyor diye düşünüyorum naçizane hocam.
Harikasın. Ben de derin dinleme eğitimleri veriyorum. Orada da zaten söylediğim en önemli şeylerden biri bu. Altını çizdiğin güzel oldu. Dinleme dediğiniz şey sadece kulakla girmez. Gözden de bakarsınız. Yani aslında sizin bütün duyu organlarınızdan danışanınızın elektrikleri yansıması gerekir. İşte dediğin gibi o duruşu, o bakışı, o ses tonu ya da cümlelerin içinde kullandığı bir kelime, metaforik anlamı. Bunları fark ettiğinizde zaten derin dinlemiş oluyorsunuz ve o zaman orada bir karşınızdakine de yansıtma yaparak derinleşmeye başlıyorsunuz. Bunlar da çok güzel örnekler oldu. Teşekkür ederim. Tekrar toplayacak olursak o zaman güçlü sorular ne dedik?
Ay rica ederim. Güçlü sorular kişinin aslında kendi potansiyelini açığa çıkarmasını sağlayan koçun sorduğu, kişiyi motive edici, teşvik edici, hedeflerine ulaştırıcı sorulardır diyebiliriz. Aslında en önemlisiyle kişiye alan açan, kendi gerçekliğini fark etmesini sağlayan ve kişiyi ilerlemesine sürükleyecek olan sorulardır diye özetlemek isterim sevgili hocam.
Aynen, yani olumlu bir etkiye sahip olacak.
Kesinlikle.
Onu kışkırtacak, fark ettirecek.
Yargılayıcı olmayacak, eleştiri olmayacak.
Evet, böyle bir titreyip kendisine gelecek. Bir üst seviyeden gözlemci konumunda kendisine, hayatına ve olaylarına bakabiliyor olacak. Orada bir netliğe dediğimiz gibi eyleme ve keşfe davet eden sorular olacak. Ve dediğimiz gibi derin dinlemeden kaynaklanan sorular olacak. Yoksa öyle ben oturayım şimdi şuraya on tane güçlü soru hazırlayayım, Nursal da karşıma geçsin, ben onları arka arkaya sorayım değil.
<chuckles> <chuckles> <chuckles>
Orada bir performans kaygısından çıkıp gerçekten Nursal ne diyor ya burada? Ben onu bir dinleyeyim. Ama bunu dinlerken de işte cesaretle de eğer onun cümlelerinde bir çelişki varsa ben ona yansıtayım. Çünkü ben burada yansıtıcı olmak durumundayım. Burada korkmayayım yani ay bu gider şimdi bir daha da gelmez gibi bir korku olmasın.
<chuckles>
Sonra da şefkatle bu işi çözelim. Ben de insanım, o da insan bazında.
Kesinlikle.
Biz insanız ama tekrar okey yaptıklarımızdan farkındalık elde edip devam adımlarımızı geliştirebiliriz gibi bir şefkat de içinde barındırır.
Aslında, aslında burada çok güzel bir yere değindin. Bir koç kimliği giymiş oluyorsun sen de bu elbiseni de giymiş oluyorsun, koç elbiseni.
Ben böyle düşünüyorum. Yani karşıda bir kişi olduğu zaman hani tatlı sert derler ya, böyle eli sopalı bir hoca gibi değil ama tatlı sert ve kişiye gerçekten kendi farkındalığını yaratacak bir e, pozisyonda oturması gerekiyor koçun. Bu bağlamda da ben seni gerçekten canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Sevgili koçum, o kadar tatlı tatlı anlatıyorsun ki o ifadenle. Bunu da söylemek, paylaşmak istedim. Koç kimliğini giymiş bir koç olarak kişiye kendi farkındalıklarını yaşatan ve kişinin de öğrenmesini alması gerekiyorsa onu almasına alan açacak sorularla biz sana şunu verebilirim de- demek değildir. Hani kişiler bazen burada yanılıyorlar. İşte bu seansta ben ne elde edeceğim? Ben soruyorum, sen ne elde etmek istiyorsun? Bak bu da bir güçlü soru aslında baktığında.
Evet.
Hemen mesela böyle pazarlığa oturan danışanlar da var. Dedim, sen ne elde etmek istiyorsun? Sen neyle ayrılmak istiyorsun? Bazen şey diyor mesela, bilmiyorum. Hani kaçamak cevap verecek ya. Bilsen nasıl olurdu? Bilmek senin için ne demek? Hemen böyle yansıtıcı, o, o hani aldığı kelimeyi ona aktarıcı ve o zaman diyor ki hmm, bilsem şöyle olurdu aslında deyip böyle bir hemen yumuşamaya geçiyor. Böyle zorlu birkaç müşteriye denk geldiğim için artık böyle oralardan kaçmıyorum. Eskiden kaçıyordum, korkuyordum. Eyvah bilmiyorum <laughs> dedi. Ne diyeceğim şimdi?
Evet, cesaret bu konuda gerekli oluyor.
Aynen öyle. Şimdi de diyorum ki bilsen nasıl olurdu? Bilmek senin için ne demek? Biliyor olmanın sana katacağı avantajlar ne olurdu? Hemen böyle bir bak, bu güçlü soru. Bir yere bakarak, bir metne bağlı kalarak ben de ilerleyemem. Başlarda ilk böyle hani e, gözlemcilerimiz olurdu işte. Birisi koç olurdu, birisi koçu olurdu. Hani hocalar böyle gözetlerlerdi bizi, yapın bakalım falan diye. Orada önümüzde bir metin, oradan okumaya çalışırdık. Olmuyordu hocam, yani olmuyordu gerçekten. Orada birebir kişiyi dinlediğimizde aslında o form akıyor. Elinde istediği kadar yazılı materyal olsun. Sen orada kişiyi etkin dinlemezsen istediğin soruyu sor. Dünyanın en iyi sorusu da olsa o kişi de bir anahtar açmıyor. Aslında bunu anahtar kilit ilişkisi de diyebiliriz. Koç orada bir anahtar görevi görüyor ve danışanın hemen kilidi açılıyor diye ben e, bağlamak isterim.
Teşekkür ederim. Bu arada da benim, sen konuşurken de benim aklıma bir sürü şey geldi. Tabii ki bu, e, anda, <chuckles> anda kalmakla alakalı araç gereçler de var.
Paylaş lütfen.
Okey, yazılı bir metne bağlı kalmıyorsun. Evet, orada dinlemen gerekiyor. Derin dinleme yapman gerekiyor ama, e, dediğin gibi bir sürü araç gereç de var bu yolculukta koçlara lazım olan. E, bir sonraki programlarda olmazsa böyle, e, koçluk araçlarını konuşalım, onları örneklendirelim diye içimden geçirdim.
Tamam. Tamam.
Çünkü soru sormak için o zaman benim neye ihtiyacım var?
Tamam.
Koçlar için de böyle bir soruyla ayrılalım burada. <chuckles>
Kesinlikle çok güzel olur. <laughs> Hem bir sonraki programda şimdiden anonsunu yapmış olalım hocam.
Tamamdır canım. Var mı eklemek istediklerin?
Yok, çok teşekkür ederim. Buradan neyle ayrılıyoruz sevgili hocam diye sorayım sana.
Ben çok mutluyum çünkü, e, dediğim gibi ben mesleğimi çok seviyorum.
<laughs>
Mesleğime katkı sağlayacak her türlü şey yapıyor olmak da benim için kıymetli. Bu programı da yapıyor olduğumuz için çok mutluyum.
Evet, ben de seni buradan böyle kişisel gelişimine değer katan, değerlerine değer katan, alanlarına alan katan, bu kadar harika bir insan olduğun için seni canı gönülden kutluyorum ve izinle bu görüşmeyi sonlandırıyorum diyeyim.
Herkese hoşça kalın. Bir dahaki programda görüşene kadar diyorum.
<laughs> Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Sağ olun.